Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bayağı vakit oldu, bayağı vakit oldu.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet, maalesef.
En son videodan belki 2-3 ay olmuştur. Şu anda hatırlamıyorum ne kadar zamandır video çekmediğimi. Hatta fark ettiyseniz biraz zayıfladım da. Kamera karşısında uzun zamandır kendimi görmüyordum. Zayıfladım galiba. Kulaklık takayım. Bakın arkada Messi var. Ankara Messi. Şurada benim tablolar falan var. Hatta şu aşağıda halterler falan var. Son 2 aydır falan spor yapıyorum. 6-7 kilo falan verdim. Yaza fit gireceğim. <laughs>
Ne kadar komik.
Ey Kaan, başarının tadını aldığın zaman.
Şimdi PORTEKİZ'den İNTİKAAM alacağız abi.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Vallahi sesim şu an nasıl veya kaliteler nasıl şu anda hiç bilmiyorum. Oda da değişti bu arada, fark etmişsinizdir illaki. Nasıl fark edeceğiniz? Edersiniz aslında. Yapma! Daha geniş bir odaya geldim ama arka plan biraz boş, ananız yan kısımda olalım. Takılma bir yere ananız. No, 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 no.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Evet, sol taraf Portekiz.
Amına kodumun konuşmasını bilmem pezevenk.
Sol taraf Portekiz, sağ taraf Türkiye. Evet şimdi. Oo, Uğurcan yukarı bakıyor.
Uğurcan çık.
Uğurcan çık. Balgam atacağım şuraya doğru var ya. Ozan Kabak tatlısı.
Ne kadar komik.
Uf, bunun editi zor olacak ya. Edit yapmayı unuttum ben. Uzun zamandır edit yapmıyorum. Yaptığım tek şey okuldan geliyorum. Instagram'dan post atıyorum. Postları da artık kendim de üretmiyorum bu arada. Gidip internetten falan buluyorum böyle. Ondan sonra ders çalışıp spor yapıp yatıyorum. Bu kadar da yani şeyim. YouTube'dan para kazanamayınca saldım YouTube'u. Umarım şu an FPS olarak sorun çıkmıyordur diyeceğim. Cengiz attı Burak'ın önüne. Burak al önüne. Burak. Ah! Burak.
Adam mısın? Sen adam mısın?
Oynadı Burak. Ya Burak abi.
Sen adam mısın?
Bu maçtan sonra Burak'ı atacağız takımdan.
Sen adam mısın?
Ananı satayım. Ronaldo'yu vurdurmayın. Ananı.
Ya Uğurcan bir boku da tut ya Uğurcan.
Suyu yapacak bir de. Kerem'in ayağını anı. Hadi Uğurcan. Güveniyoruz sana Uğurcan. Uğurcan hayır.
Uğurcan çık. Uğurcan çık. Çık çık çık.
Genel ayarlar. Süperstar değil, en iyi oyuncu olsun. Çok zorlar ya. Kabak tatlısı. Artırsam azaltsam mı ya? Oyun hızını sabit tutacağım çünkü FPS farkı oluyor. FPS farkından dolayı oyun kötü gözükebilir size. Oo, Burak'ın kafaya şak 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 şak.
Sen adam mısın?
Hocam. Topu bana ver ya.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Arda Güler nerede ya bu arada? Ozan Kabak. Ya ne faulü? Arda Güler nerede bu arada? Ha, sen mi kullanacaksın abi?
Göklerin arasına dümenler döner, bizdeyse yok hiçbir şeyde fren.
Aa, faul var ananı. Söyüncü attı. Ya Burak al şunu.
Sen adam mısın?
Uf. Mert Müldür açtı ortayı. Burak. Burak vur oğlum. Ah! Çalkan. Çalkan ne ya? Hakan Çalhanoğlu. Ah! Ah!
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Mert. Müldür. Mert Müldür. Su içtim Mert Müldür güldür güldür şov.
Ebesinin amı.
Hocam buna faul vermezse senin ananı. Kart mı verdin? Ulan zenci hakem.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Carvalho var ama orada Dorukhan Toköz var. Dorukhan Toköz. Attı Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Hakan gördük Kerem. Pepe var karşısında Kerem. Kerem. Kerem'in arkasında var. Kerem adamın anasına var. Ya dur. Aha Kerem. <laughs> Ya Kerem. <laughs> Bu Kerem niye yapmış ki? Bu Kerem bu kadar kötü bir futbolcu değil ya.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ünder! Ananı Ünder! 4-2 4-2. Ama toplu oynamaya bak ya. Onlar anca toplarla oynar. Yapma! Evet, kalemiz sağlam mı değil mi? Sağlamsa yorumlara sağlam yazın, değilse Ozan Tufan yazın.
Ertem ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap vermeli.
Hoca ne anlatıyor? Hoca ne hoca? Bir şey söyleyeyim sana, ne oldu hoca? Ben sana söyleyeyim 15 dakikada bir kafaya beyni gidiyor geliyor, başka beyin geliyor falan.
Cengiz'in de. Cengiz'e çalımlara bak. Cengiz'in ayak hareketleri gördünüz mü abi?
Göklerin arasına dümenler döner.
Ronaldo yıkılmadı ama Dorukhan Toköz yıktı Ronaldo'yu ya. Ay! Ne yapıyorsun Uğurcan? <laughs>
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Lan vurdurmayın. Ya ama bu.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Burak. Burak! Burak, Burak, Burak. Çeçere çeçe çeçe. Burak attı, gol oldu.
Ebesinin amı.
Burak beni takımdan atmayın diyor.
Sen adam mısın?
Çok korkmuş, gerçek sanmış.
Gördün.
Gerçek sandım. LeBron James.
Burak. Hocam onun anasını. Kanka dedim ya şu an video çekiyorum ben. Nasıl geleyim o saatte?
Hala arıyor beni, Allah hala arıyor. Meryem arıyor beni. Aramasın, söyle kendisine. Aramasın.
Uğurcan Çakır ayakta duramıyor ya.
Top türü Özden.
Oy Uğurcan Çakır.
Fatih Öztürk.
Eliyle başlattı.
Eliminen dayı, eliminen.
Zeki Çelik. 75 oyuncu sokalım, oyuncu sokalım. Enes girsin artık ileri. Hocam oyuna girecektim ya.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Hakan. Aç ortaya Enes vur. Mert! Aa direkt! Hayır! Hayır! Ulan direkten döndü o.
Ebesinin amı.
Abdülkadir. Pepe kim Abdülkadir? Hocam! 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 Adamın anasını. Al şu. Uf! Uğurcan Çakır! Kale sağlamda. Yorumlara sağlam yazın.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bu video kaç izlenir? 150 izlenir bence. Lan be. Bu video kaç izlenir? 150 izlenir bence. Lan be. Bugünlere mi kaldık? Dorukhan sana ne olmuş baba?
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Orkun açtı Cengiz'in kafaya. Cengiz vuramadı. Abdülkadir. Ya bırak da. <laughs> Şu an bir şeyler de demiyorum. Böyle ananı falan filan diyemiyorum yani.
Deme ya.
Van Persie falan filan deme.
Çünkü ezan okunuyor.
Şükür ederim Rabbime, silahım var bile, sıkarım kalbine.
Oyna geriye oyna. En geriye oyna. Yanı taraftarlarını oyna arkadaş. Arkadaş oğlum cümleye bak lan. Arkadaş dedim cümlenin sonunda. <laughs> Artı sıfır verdi. Yapma bunu ya. Yapma bunu berabere ya.
Yapma şunu kendine be kızım. Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine.
Burak abi yine de yollayacağım seni ya.
Sen adam mısın? Sen adam mısın? Sen adam mısın?
Neyse okey dedik. Haydi bakalım Uğurcan. Kalede Uğurcan. Oo göbeğe bak. Fırat Sobutay. Sobutay. Topun başında Jota var. Of ya onu atamazsın sen. 69 penaltı şeyin var senin ya.
Bak. Bak. Bak dinle beni. Ben
Abdüş, Abdüş. Abdüş. Ne oldu lan diyor. Abdüş oyunda güzel bir yapamamışlar.
Erdem.
Abdüş oyunda güzel bir yapamamışlar. Bernardo Silva. Uğurcan.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Hocam. Penaltı kullanacağız ya.
Hocam eve gideceğiz ya dur.
Haydi Cengiz. Haydi Cengiz. Oo, Cengiz Ünder. Aa, Ronaldo var karşıda. Cristiano Ronaldo. Muchas gracias afición. Uğurcan. Uğurcan. Polat. Ay Polat kimdi?
Volkan Demirel hesabı. Enes Ünal. Enes Ünal. At bunu. Enes Ünal. Enes de attı, Enes de attı. Hocam. Haydi Uğurcan, haydi Uğurcan. Uğurcan. Oo, Portekiz ananı.
Turkish, arroz pochucho. <laughs> No, no, no.
Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yorum yorum, beğeni beğeni onlar isterseniz atabilirsiniz tabii ki de. Hadi görüşürüz.